İçimizi yakan ateş dumansız oldu be usta. Sen doğan aysın, batmayacak senin güneşin. Türklerin ezgisinde yanacak ateşin. Sanma ki bulunur benzerin eşin.
Uzaklardan el sallardın sen bana. Küçüklükten kanım kaynardı sana. Çok zaman mı geçti bilmem aradan. Ah düşmüş saçına hayırsız sen.
Gurbet yollarında solmuş baharın oy. Neresidir onun yurdu kim bilir vay vay. Üstüne yazmışlar garip mezarın oy oy. Başucuna gelen var.
Çöl gülüne benzer yüzüm, mahmurlanmış iki gözüm. Nerede nasıl bulur ölüm, ecel günüm belli değil. Gönül bazen divane, bazen delidir. Beni sürükleyen hasretin yelidir. Gözlerimden akan aşkın selidir. Ömrümden ömür alan şehir. Gidiyorum, gidiyorum, senden gidiyorum. Sen yılları yavaş yavaş paslandır. Gücün yeterse yüreğimi uslandır. Dostlara sitem değil, kadere isyandır. Yüreğimi gömdüğüm şehir. Gidiyorum senden, senden gidiyorum. Yüreğimi gömdüğüm şehir. Gidiyorum senden, gidiyorum senden.
Oy benim güzel anam. Yoksul ömrümün zenginliği, melmeket kokulum benim. Yine bugün dertlerime bir dert ekledim. Çaresiz derdimi yorgun omuzlarıma yükledim. Derdime ortak olacak bir dost bekledim. Hallarımı halsız eyledi gurbet anam. Helal soframın tadı tuzu anam. Benim gibi gurbette ağlayan çoktur. Bu gurbet ellerde hasret çekmek zordur. Sabırla çizilmiş yolunda kurban olduğum. Gel diyorsun ama sılaya gelmeye imkanım yoktur. Yolumu yolsuz eyledi gurbet. Dünya üstündeki tek gerçek sevdam. Darlık gördüm, dara düştüm, darlık gördüm. Ne bir huzur buldum dünyada, ne bir varlık gördüm. Her nere baktıysam ayrılık gördüm. Dillerimi dilsiz eyledi bu zalim gurbet anam.
Gitme oğul gitme, bu gece kal. Ayrılıp da geri gelmeyen de var. Kavuşmamız şayet nasip olmazsa, dönüşte toprakta.
Üzülüp kendini harap eyleme. Senden başka kim çare olur halime? Çile yağmurunda duldasız bıraktı beni gurbet anam. Yoksulluğun gözü kör olsun. Gurbet duvarsız zindana benzer. Mevsimleri baharsız hazana benzer. Yüreğim kaynamış kazana benzer. Ateşimi külsüz eyledi zalim gurbet anam. Sevda ile sıvadım hasret duvarını. Yoksulluk yüzünden kabul eyledim gurbetin varını. Kiminle bölüşeyim ömrümün zararını? Dertlerimi dermansız eyledi gurbet anam. Zorda kaldım, zarar ettim, zorda kaldım. Yüreğimi alev alev yakan harda kaldım. Perişan oldum gurbet elde darda kaldım. Evimi barkımı çulsuz eyledi gurbet anam.